Kardeşlerim, muazzez müminler, iki asırdır alemi İslam fiili manada işgal altında. Şehirler işgal altında, kadınların iffetleri tehlikede, Müslüman çocuklar sokaklarda ağlıyorlar, Müslümanların evlerini yıktılar, halleri, sokakları, mahalleleri perişan. Batı işgaliyle, istilasıyla artık son noktasına geldi. Sidre-i müntehasına ulaştı. Bugün itibariyle sadece mevzilerini koruyabiliyor. Fakat şimdi Batı şehirlerinde Müslüman gençler, kiliseler kapanırken onlar cami açılıyorlar. Kilise kapanıyor, havra kapanıyor, papazlar ağlıyorlar. Sadece yaşlılar kiliseye geliyor diye. Ama şimdi Londra'da, Paris'te, New York'ta Müslümanlar, ülkeleri, şehirleri işgal altında olan Müslümanlar camiler açıyorlar. Allah'ın inayetiyle yeni bir yol, yeni bir istikamet, yeni bir hayat belirliyor. Şu kadar süren karanlıktan sonra geceyi onaran Allah Azze ve Celle güneşin doğuşuna emir vermek üzere sabaha doğru, fecre doğru gidiyor Müslümanlar. Fakat o yol, üzerine Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın işaretler koyduğu o yol, Firavunlar, Nemrutlar yollarda olacaklar. Ekranlarla, gazetelerle, düşünce merkezleriyle sizi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolundan sanki onda yürüyor gibi zannederek alacaklar, çalacaklar, istikametinizi karıştıracaklar. Onun için Kur'an'ın sahibi bize İhdina sıratal mustakim. Her namazda yalvarın, her namazda yakarın Allah Azze ve Celle'ye. İhdina demek, sabit kıl bizi ya Rabbi. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolundan, onun millet örgüsünden ayırma bizi ya Rabbi, hep orada kalalım. Yolun mimarı, yolun hamurkarı Muhammed Aleyhisselam olursa o zaman o yol sırat-ı mustakim olur. O zaman o yol seni cennete götürür, Allah'ın cemaline götürür. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ küllen hedeyna ve nuhan hedeyna min kablu ve min zürriyetihi ayet devam ediyor. Cenab-ı Hak peygamberlerden bahsediyor. Sayfayı aşağıya kadar iniyorsunuz. Dibinde buyuruyor ki febihudahu muktedi. Ya Muhammed, yukarıda yol açan peygamberler var. İbrahim var. Putları kıran, uffillekum ve lima ta'budune min dunillah. Yuh olsun size, putlarınıza, put sistemlerinize.
Kıyamete kadar yuh olsun diyen İbrahim'in yolu, Nuh'un yolu, Musa'nın yolu, Harun'un yolu, febihudahu muktedi. Onların yoluna gir. Bilalleri, Ammarları, Süheybleri onların yoluna çağır. Salavatullahi ala nebiyyina ve aleyhi mecmain. Sıbgatallah. O yola girince Allah'ın boyasını göreceksiniz. Nasıl anlayacaksınız? Nereden anlayacaksınız? Yolda işaretler olacak. İşaretlere bakacaksınız. İşaretleri görürseniz o zaman yol Allah'ın yolu. Sıbgatallah, Allah'ın boyası. Allah'ın boyası elde olmaz. Allah'ın boyası dilde olmaz. Allah'ın boyası hayatın bütün şubelerinde olur. İman, İslam sadece kalpte olmaz. Sadece namaz değil İslam. Sadece oruç değil, sadece hac değil, sadece düşünce değil. Hayatın bütün şubelerini alır. Bütün şubelerine taşırsanız Allah ve Resul davasını, o zaman sıbgatallah, Allah boyası olur. Bakın, mahalleye bakın, evinize bakın, sokağınıza bakın. Eğer yürüdüğünüz mahalleler, Kur'an-ı Hakim, فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ, faizi alanlar, verenler, faiz işlemi yapanlar, Allah'a, Resulüne, Hazreti Muhammed'e savaş açtılar. Onunla savaşıyorlar. Eğer yaşadığınız mahallelerde Allah'la savaşanlar, Hazreti Muhammed'le savaşanlar yoksa, sıbgatallah, Allah'ın boyası var. Bakın, oturduğunuz meclislere, oturduğunuz halkalara bakın. Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fâsikun binebe'in fetebeyyenu. Eğer bir fasık nekire getiriyor. Nebe'in kelimesi nekire. Yani hangi fasık olursa olsun, hangi haber olursa olsun, size böyle bir haber getirdiklerinde bir fasık haberi derinlemesine tahassus ediyorsanız, o haberden, araştırmadığınız haberden hareketle bir Müslümanın iffetine, ahlakına, dünyasına, malına, mülküne taan etmiyorsanız, uzak duruyorsanız, fasık haberlerinden kaçıyorsanız, o zaman sıbgatallah, sizde Allah boyası var. Ya eyyühellezîne âmenû ictenibû kesîran minezzan. Eğer duygularınızı terbiye ettiyseniz, zandan kaçıyorsanız, gıybet yoksa oturduğunuz mecliste, o zaman sıbgatallah, sende Allah boyası var. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullah leallekum turhamun. Müslümanlar sadece kardeş. Onlar birbiriyle savaşmazlar. Onlar yanlarındaki adama Samsunlu olmasına, Trabzonlu olmasına, Oflu olmasına, hemşehrisi olmasına, Türk olmasına, Kürt olmasına değil, Müslüman olmasına bakarlar.
Yanındakine kendiyle aynı dili okumasına değil, aynı dili konuşmasına değil, aynı dine inanmasına, aynı Allah'a iman etmesine bakarlar. Sıbgatallah, eğer yürürken yanında senin gibi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a iman edenler var, yol arkadaşlarını onlardan seçtiysen selamullahi aleyküm, Allah'ın selamı üzerine olsun. Müslüman sıbgatallah, Allah'ın boyasını alacak. Allah'ın boyasını hayatın bütün şubelerine, bütün noktalarına taşıyacak. Dilinde, kalbinde, elinde, yüzünde, konuşmasında, her yerde baktıkları zaman işte Müslüman diyecekler. İslam boyası ona en güzeli, en çirkin, en çirkini en güzel gösterecek. Yani zihninde en güzel olanı İslam. Eğer çirkinse en çirkin, zihninde güzel olanı eğer hakikatte çirkinse İslam ona en çirkin gösterecek. Bir kız çocuğu 18 yaşına kadar gelmiş, tesettüre kahretmiş, tesettüre sebbetmiş, hep farklı zaviyelerden bakmış. Ama sonra ona vakarne fî buyutikunne, birisi geldi tesettürden, iffetten, vakardan, hayatının merkezi ev olmasından bahsetti. Ya nisa'en nebiyyi lessunne kâhadin minen nisa. Siz sıradan bir kadın değilsiniz. Peygamberin eşlerine, müminlerin annelerine bakın. Onların izinden, onların yolundan yürüyün dedi. Değişti bu kız çocuğu. Tesettüre büründü. Önceden tesettürü en çirkin görüyordu. Ama şimdi en güzel tesettür, en güzel Ayşe, en güzel Fatıma, en güzel Hatice görünüyor ona. Sıbgatallah, Allah'ın boyası kalbinde varsa, Allah neye güzel diyorsa, Hz. Muhammed Aleyhisselam neye güzel diyorsa en güzel olacak kardeşim. Değiştirecek hayatı. Bir mağazaya giriyorsunuz, Yahudinin dükkanı, Hristiyan dükkanı, Hindu'ya ait, Budist'e ait ve yanında Müslümana ait bir dükkan. İçeriye giriyorsunuz. Yahudi de kadın kıyafetleri, mankenler var, onların üzerinde teşhir ediyor. Ya da defileler yapıyorlar, podyumda kadınlar var. Kıyafet diye kadınları teşhir ediyorlar. Yahudi teşhir eder, Hristiyan teşhir eder, Hindu teşhir eder, Budist teşhir eder. Ama orada bir dükkan var. O da kadın kıyafeti satıyor. Fakat mahremiyeti koruyorsa selamlayın. Sıbgatallah, Allah'ın boyası var o dükkanda. Müslüman dükkanıyla ayrılacak.
Dersten çıktım, kardeşlerimiz geldiler sabah, bu sabah saat 10 gibi. Birisi geldi, bir soru sordu. Burada yaz programında okuyan hukuk öğrencilerinden bir kardeşimiz. Hocam dedi, İstanbul hukuktayım. Yanda okulun çevresinde dükkanlar var. Onlar hocaların notlarını öğrenciler kayda geçiyorlar. Oradan alıyorlar, sonra aktarıyorlar, kitap yapıyorlar, dökümünü çıkarıyorlar. Satıyorlar onları. Hocalara ait notlar. Onları kullanmıyorum. Haram diye kullanmıyorum. Hocaya sorsam, hoca cevaz verse kullanabilir miyim? Ey Allah Resulü'nün öğrencisi! Dünya seni buradan tanıyacak işte. Batı'dan, Londra'dan, New York'tan hırsızlar çıkarıp Afrika'yı, Asya'yı sömüren, yetim çocukların sofrasından ekmekleri alan dünya dinle. Ömerler gelecek, Hazreti Muhammed'in çocukları gelecek. Onlar sana adaleti gösterecekler. Bir hocanın izni alınmadan kayda geçen notlarını kullanmak haram diye elini uzatmayanlar, ey Londra, seni onlar idare edecekler Allah'ın inayetiyle. O zaman dünyaya selam gelecek. O zaman dünyaya eman gelecek. Hazreti Muhammed'in çocukları, sıbgatallah, Allah'ın boyasından tanıyacaksınız. Eğer ellerini bana ait değil diye benim emeğim olmadan başkasının emeğini alırsam yarın kıyamet günü bunun hakkını ödeyemem diye elini uzatmayanlar, ey dünya sana gelince, vicdanına deyince Abdülhamit'ten sonra Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yetiştirdiği devlet başkanları dokunacak şehirlerine ey dünya. Sıbgatallah, Allah'ın boyasını vuracaksın kardeşim. Seni o boyayla, o imanla tanıyacaklar. Hayatın bütün noktalarına, bütün şubelerine taşıyacaksın. Kur'an-ı Kerim ya sıbgatallah var diyor ya da اِذْ جَعَلَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا ف۪ي قُلُوبِهِمُ الْحَمِيَّةَ حَمِيَّةَ الْجَاهِلِيَّةِ. Allah'ın boyasının olmadığı yerde cahiliye var. İslam'dan önceki sistem, İslam'dan önceki yapı var. Kur'an hakim o cahiliyeden, tağut sisteminden uzak durmaya seni davet eder. وَقَرْنَ ف۪ي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى. Kadına der ki, sokağa çıktın, yaşıyorsun, yürüyorsun, evin var, şuradasın, buradasın. Acaba cahiliye içerisinde yoksa Allah'ın boyasıyla beraber mi yaşıyorsun? Eğer kıyafetinde Hazreti Muhammed yoksa, kıyafetinde Kur'an yoksa, Allah'ın talimatları yoksa, yaşadığın hayat cahiliye hayatı. Allah'ın boyası varsa kadın yukarıdan aşağıya tek parça bir kıyafetle kapanacak.
Erkek Allah'ın boyası varsa sokakta kadın gördüğü zaman gayri ihtiyari bir defa baktıysa ikinci defa gözünü kaldırıp bakmayacak, hesabı var diyecek, ahiret var, cehennem var diyecek. Sıbgatallah. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bize cahiliyeden bahseder. Biten, çöken, Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabıyla ortadan kaldırdığı o yapıdan, tarih olan sistemden Kur'an neden bahseder bize? Önünüzde tehlike var diyor. Yeniden sizi İslam caddesinde, sırat-ı mustakimde olduğunuzu birileri vehmederek cahiliyenin yoluna çekebilirler, alabilirler, uzaklaştırabilirler. Bakın sıbgatallah, Allah'ın boyasına bakın, cahiliyenin düşünce sistemine bakın. Nerede duruyorsunuz? İnne ekremeküm indallahi etkakum. Cahiliyede renge bakarlar, soya bakarlar, ırka bakarlar. Ona göre birliktelik oluştururlar. Ama Kur'an-ı Hakim buyuruyor ki bundan sonra bütün cahili sistemlere paydos, insanların imanına, takvasına bakacaksınız. Allah katındaki kıymetleri inne ekremeküm indallahi etkâkum. Muttaki oluşlarına göre belirlenecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethediyorlar. Amcaoğullarının devletini çökertiyorlar. O şehirde doğmuş, o şehrin havasını teneffüs etmiş. Halası orada, amcaları orada, amca çocukları orada. Ensarla geldi Allah Resulü, Medinelilerle geldi. Kendi ırkına ait, kendi hemşehrilerine ait Mekke müşrik devletini çökertiyorlar. Ve buyuruyorlar ki Elhamdülillahillezî, elhamdülillahillezî ezhebe ankum ubbiyetel cahiliyye. Cahiliyenin gururunu sizden gideren, yok eden Allah'a hamdolsun. Ensarla beraber amca çocuklarını yendi Muhammed Aleyhisselam. Ama Allah'a hamd ediyor. Yani diyor ki ey Müslüman, sen kendi ırkından diye, seninle aynı dili konuşuyor diye, dinsiz, Marksist, Allah'a inanmayan, kafirle beraber oluyorsan, feveylul lil musallin, yazıklar olsun namaz kılanlara. Sıbgatallah, Allah'ın boyasını vuracaksın Muhammed Aleyhisselam gibi yüreğine, kalbine, aklına, bütün hücrelerinle Müslüman olacaksın. Mağrur bin Süveyd rivayet ediyor. Diyor ki Rebeze'ye gittim. Ebu Zer'i ziyarete gittim. Ebu Zer radıyallahu anh. Cahiliyeyi Allah Resulü bize en güzel Ebu Zer üzerinden anlatır.
Gittim Rebeze'de Allah Resulü Aleyhisselam'a haber verdiği gibi yâişu vahde, yemutu vahde ve yuhşeru vahde, yalnız yaşar Ebu Zer, yalnız ölür Ebu Zer, yalnız haşrolur Ebu Zer. Ebu Zer'i gördüm. Yanında birisi var, ona hizmet eden birisi. Ebu Zer'in bir hüllesi var. İki parçadan, izardan, ridadan oluşan bir elbise. Ebu Zer radıyallahu anh elbisenin bir kısmını kendi üzerine almış. Diğerini yanındakine verdi. Dedim ki Ebu Zer, sen Hazreti Muhammed'in öğrencisi aleyhissalatu vesselamın, neden üzerinde yarım bir kıyafetle duruyorsun? Neden bu kıyafeti kendi üzerine almıyorsun? Takımı neden böldün? Neden bu halde yarım kıyafetle duruyorsun Ebu Zer? Ebu Zer radıyallahu anh Efendimiz'e mağrurun bu ifadesi yıllar öncesini hatırlatır. Yıllar öncesine gider Ebu Zer. Buyurur ki Ebu Zer, benim yanımda birisi vardı. Cahiliyenin adetinden henüz kurtulamamıştım. Onunla aramda bir mesele olmuştu. Irkına bakmıştım, annesine bakmıştım. Yebne sevda demiştim. Ey siyah kadının oğlu demiştim. Sonra Allah Resulü Aleyhisselam'a gitti. Ya Resulallah dedi, İslam yok mu? İman yok mu? Kur'an yok mu? Neden benim rengime bakar? Neden soyuma bakar? Neden annemden dolayı beni Ebu Zer aşağılar ya Resulallah? Çağırır Hazreti Muhammed Aleyhisselam Ebu Zer'i. Buyurur ki ya Ebu Zer, İnneke mri'un fîke cahiliyetun. Hala sende cahiliye var Ebu Zer. Nasıl olur da cahiliyenin insanları aşağılayan, tahkir eden, ırkına, diline, soyuna, bölgesine bakan anlayışıyla Müslümanla konuşursun Ebu Zer. Ebu Zer radıyallahu anh. O zaman Peygamber aleyhisselam buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, hum ihvanukum cealehumullahu tahta eydikum. Onlar kardeşleriniz, Allah sizin idarenize verdi. Yediğinizden yedirin, içtiğinizden içirin, giydiğinizden giydirin. Taşımayacakları, yapamayacaklarından fazla onlara vazife vermeyin. Eğer verdiyseniz onlara yardımcı olun. Şimdi bu kadar kıyafet var. Allah Resulü buyurmuşlardı ki, onlar idarenizde, yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin. İki parça elbise var, sadece beni örtüyordu. Ama onun elbisesi yok. Allah Resulü bana yıllar önce öyle buyurmuştu. Şimdi ben Allah Resulü Aleyhisselam'ın talimatını çiğneyip cahiliyeye dönecek, o ortada kıyafetsiz bir halde dururken, dolaşırken ben nasıl bu takımı giyebilirim ve sonra bu halde yarın Hazreti Muhammed'in huzuruna çıkabilirim?
Cahiliyeden bütün renkleriyle uzaklaşabilmek. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, Dimaul cahiliyeti mevduatun. Cahiliyenin kan davaları ayaklarımın altında. Ribel cahiliyeti mevduun. Cahiliyenin faizi, faiz davaları ayaklar altında. Kardeşlerim, önümüzde bir dünya var. Bir dünyada yaşıyorsunuz. Bir hayatın içindesiniz. Hayatınıza bakın, sokağınıza, evinize, okulunuza, mektebinize bakın. Eğer orada İslam'ın bütün değerleri hakimse sıbgatallah var. Allah'ın boyası sana hakim. Eğer sende cahiliyeden kalan, aşağılayan, tahkir eden, dışlayan, namaz kıldığın halde ırkından diye dinsiz, Marksist kafirlerin yanında yer alma diye içinde bir muhabbet varsa, işte o zaman imanımızı yeniden sorgulamalı. Kur'an-ı Hakim bize وَلَكِنَّ اللّٰهَ حَبَّبَ اِلَيْكُمُ الْاِيمَانَ وَزَيَّنَهُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ اِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ. Allah Azze ve Celle onlara imanı sevdirdi buyuruyor. İmanı seven yürek korkar. Neden korkar? Cahiliyeye dönmekten, mürteci olmaktan korkar. İrtica, İslam'ı yaşamanın değil, İslam'dan sonra, Hz. Muhammed'den sonra sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehil'e dönmenin adıdır. Yekrahu en yaude fil cahiliyeti kema yekrahu en yulka finnâr. Ateşe atılmaktan nasıl korkuyorlar, nasıl titriyorlar, nasıl onu çirkin görüyorlarsa İslam'dan sonra cahiliyeye savrulmaktan işte öyle korkuyorlardı. Korktuğumuz an, cahiliyeden, ateşten kaçtığımız gibi kaçtığımız an Allah yeniden yolumuzu açacak. Ulaike yed'ûne ilen nâr vallahu yed'u ilel cenne. Hazreti Muhammed yolun üzerinde seni cennete davet ediyor. Sıbgatallah, Allah'ın boyasını vur eline, vur diline, vur gözüne, vur da gel diyor. İhdina sıratal mustakim. Beni Allah Resulü'nün yolunda sabit kıl, al huzuruna ya Rab. Öyle yalvar kainatın sahibine. Kardeşlerim, yeni yollar açılıyor. İşte bu camiyi dolduran İslam'ın çocukları o yolları açmak için buradalar. Londra'da, Paris'te, Mısır zindanlarında Muhammed Mürsi, dışarıda onun öğrencileri, Bağdat'ta, Şam'da, İslamabad'da, Doğu Türkistan'da zalimlere, emperyalistlere, Ebu Cehillere karşı Hazreti Muhammed'in genç öğrencileri yolları açıyorlar. Sana geliyorlar ya Resulallah. Ulaike yed'ûne ilen nâr. Vallahu yed'û ilel cenne. Onlar cennete çağıran Allah Azze ve Celle'nin davetine uydular ya Rabbi. Sana geliyorlar.
Cennetine, cemaline geliyorlar. Kardeşlerim, o yolda mıyız? Konuşmanıza bakın, ifadenize bakın, arkadaşlarınıza bakın, davanıza bakın, sancağınıza bakın, yürüdüğünüz insanlara bakın. Eğer onlar sizin gibi Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı dünyayı onaran bir mimar olarak kabul ediyorlarsa, sıbgatallah, Allah'ın boyası sizin bütün mevcudiyetinize hakim oldu demektir. İşte siz o yoldasınız. O yolda olanlar belki yarın, belki yarından daha yakın bir zamanda dualar, fiili ve kavli dualar tecelli edecek. Allah yeniden yolumuzu açacak.